Şöyle başlayalım efendim. Şöyle İsmet İnönü kimdirle başlayalım. Ondan sonra siyasi hayatıyla devam edelim. Ne dersin?
İsmet Paşa kimdir sualine hiç kimsenin bilmediği bir vaka ile başlayayım. Bundan 35-40 sene evvel Kazım Kap adında bir Çerkez asıllı eski subay bana gelip gidiyordu. Ve bana bazı vesikalar veriyordu. Bir gün bir dosyayla geldi. Bu dosyaya o zamanın parasıyla iki apartman dairesi alınabilecek bir para istedi. 50 bin lira para istedi. Ben dedim ki bir dosya bu kadar para eder mi? Müsaade et bunu okuyayım. Yazıhanemde oturdu bekledi. Ben dosyayı başından sonuna kadar okudum. Bu dosya o bana bir evrak getirirdi. Bir Enver Paşa'nın bir mektubunu 5.000 lira isterdi. Ben 500 lira verirdim. Kızar gider, sonra gelir 1.000 liraya verirdi.
Bir nevi sizinle belge ticareti yapıyordu yani.
Bunun 50 bin lirasını da ben 5.000 lira verdim. Aldı gitti, gelecek diye ümit ettim. Gelmedi. Sıkışık bir zamanda gelir diye beklerken 80 ihtilali oldu. Ben yurt dışına kaçtım. Vatandaşlıktan atıldım ve 11 sene Türkiye'ye gelemedim. Bu esnada bu zat öldü. Bu dosya duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. Onun Beşiktaş Kulübü başkanlığı yapmış bir oğlu var. Onunla temas kuramadım. Çeşitli maniler yüzünden kuramadık. Bilmiyorum.
Belgeyi okudunuz ama almadınız.
Ama okuduklarımdan, hafızamda kalanları okuduklarımdan millete duyurmak istiyorum ama başka delillerle de bu dosyadaki malumatın doğruluğunu teyit edeceğim şimdi. Yani yazılı kaynaklar var. İsmet Paşa'nın ailesi zannedildiği gibi Malatyalı bir Kürt aile değildir. Kürümoğulları uydurmadır. O dosyaya göre 93 Harbi'nden evvel Karabağ'da yaşayan bir Ermeni ailedir. Bunlar iki kardeş cinayet suçlamasıyla veya gerçekten işlediler. Oradan kaçıyorlar ve Türk hududunu geçerek çoluk çocuk Türkiye'ye geliyorlar. Aras Nehri kenarında, bu nasıl bu dosya meydana geldi? Onu söyleyeyim önce. Enver Paşa Harbiye Nazırı, Harbi Umumi içinde. Enver Paşa Harbiye Nazırı sabahleyin, sabah karanlığıyla şimdi üniversite merkez binası olan Harbiye Nezaretine geliyor. İsmet Paşa'nın lambası yanıyor. İsmet Paşa Harbiye Nezaretinde müsteşar o zaman.
Harbiye Nazır Müsteşarı. Akşam gece yarısı gidiyor, İsmet Paşa'nın gene lambası yanıyor. Bir iki dikkatini çekiyor. Bunun Miralay İbrahim Bey diye bir yaveri var. Ona diyor ki İbrahim diyor biz harp içindeyiz. Bu adam bu kadar gayyur bir adam mı? Bizden evvel geliyor, bizden sonra gidiyor. Bu kimdir bunun aslı, cibilliyeti? Bunu bir araştıralım. Bana bir ay mezuniyet veriniz diyor. Bu adam İzmir'e gidiyor, İsmet Paşa'nın doğduğu yere. Malatya'ya gidiyor, Bitlis'e gidiyor. Bütün araştırmasını yapıyor ve bu dosyayı Enver Paşa'ya veriyor. Bir surette kendine ayırmış. Bu dosyayı bana getiren Kazım Kap isimli eski subay Miralay İbrahim Bey'in yaveri olmuş. Kaynağı da bu. Evet, bunlar cinayet işlemişler veya böyle bir ithama maruz kalmışlar. Türkiye'ye sığınmışlar. Aras Nehri kenarında çadır kurup oturmuşlar. O eğlenme esnasında İsmet Paşa'nın dedesi değil, öteki kardeşin hanımı Aras Nehri'nde çamaşır yıkamaya gitmiş, düşmüş, boğulmuş. Beklemişler, beklemişler, gelmeyince gitmişler nehre ki boğulmuş. Ayağa kaymış, düşmüş nehre, boğulmuş. Bu iki kardeş arasında ihtilaf çıkmış. Kardeşler, karısı boğulan kardeş demiş ki bu yol bana uğursuz geldi. Ben geri döneceğim. Öteki kardeş İsmet Paşa'nın dedesi demiş ki hayır, biz oradan böyle bir itham altında kaçtık. Geriye dönersek Ruslar bizi kurşuna dizer. Dönemeyiz, dönersin dönemeyiz. Bunlar yollarını ayırmışlar. İsmet Paşa'nın dedesi Bitlis'e gelmiş. Öteki kardeş Trabzon'a gitmiş. Trabzon'da bir Rumen gemisine kömürcü girmiş. Bir müddet sonra bu Romanya gemisine kömürcü giren kardeş ailesini de Romanya'ya aktarmış. Alıp götürmüş. Ben bu meseleyi vaktiyle bir evinde akşam sabah sohbet yaptıran Şevket vardı. Orada anlattığım zaman bir doktor, ben Romanya muhaciriyim dedi. Babaannem derdi ki biz Romanya'da İsmet Paşa'nın akrabalarıyla, kardeş çocuklarıyla komşuyduk. Böyle bir doktor da orada sohbette bunu teyit etti. Başka böyle yan delillerim de var. İsmet Paşa Bitlis'e geldi. Bitlis'e ikameti gayet kısa. Malatya'ya geldi. İsmet Paşa'nın babası 17-18 yaşında bir çocuk. Onu mahkemeye mübaşir yerleştirdi. Fakat kendi bir iş bulamadığı için bir mübaşir maaşıyla geçinemediler. İzmir'e geldiler. İzmir'in kenar mahallelerinden bir yerde bir gecekondu kiralayıp oturdular.
Bu gecekondudan otururken de el arabasıyla mahalle arasında baba oğul sebze meyve satmaya başladılar. İsmet Paşa'nın babası büyüdü. Çocuğu evlendirmek istedi. Komşuları dediler ki, ben bu dosyayı okuduklarımı söylüyorum. Doğru da olmayabilir, de tarihe emanet. Belki o evrak biri almıştır, bir günde ortaya çıkar.
Yanlışlığı olabilir, eksiği olabilir.
Yanlışlığı da olabilir, eksikliği de olabilir. Ama ben yaşadığım vakayı, ihtiyarlığın alametlerinden biri de hatıra ile sohbeti doldurmakmış. Benim de hep zihnime hatıra tevarüd ediyor kendiliğinden.
İşiniz bu efendim.
Evet, neyse, bu İsmet Paşa'nın babasını evlendirmek istemiş. Komşular demişler ki, burası fukara mahallesi. Siz de fakirsiniz, size burada kız vermezler. Aydın taraflarına giderseniz, orada yörükler şehre inmeye heves ederek size kız verebilirler. Bunu söyleyen de ihtimal Aydın'ın köylerinden birine mensuptu. Bir köyü ve o köyde bir kızı tavsiye etmiş. Bunlar gitmişler. Adamlar demişler ki şehre inmek istiyoruz ama eviniz var mı? Bunlar demiş ki yok. O zaman siz de göçmen, biz de göçmen. Bunlar yörük. Siz de göçmen, biz de göçmen. Eviniz olsaydı verirdik demişler. Bunlar geriye gelmişler. Biraz daha çalışarak İzmir'in kenar mahallelerinde bir küçük ev almışlar. Bu evi İsmet Paşa ölümünden az evvel satmıştır. İsmet Paşa'nın doğduğu ev bu evdir. Ev aldıktan sonra gene o köye gidelim. Eğer o kız eli ayağı düzgün bir kızdı, duruyorsa alırız. Durmuyorsa başkasını tavsiye ederler bize, o köyden alırız. Gitmişler, kız duruyormuş. Ev aldık, şimdi kızınızı verir misiniz deyince gelip görelim demişler. Gelmiş görmüşler ve kızı vermişler. Şimdi benim okuduğum dosyada İsmet Paşa'nın dedesinin, dedesinin kardeşinin, hanımlarının hep Ermenice isimleri yazılıydı. Bir adama Ermeni demek herhalde hakaret cürmü teşkil etmez. Bu kadar Ermeni vatandaşımız var.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül için de aynı iddiada bulunmuştu.
Yani aşağılatıcı bir tavsif değildir.
Canan Arıtman CHP milletvekili. Bu suç değil.
Ermeniler bizim eşit haklara haiz kardeşlerimizdir.
Yani ırk. Kişinin kendisini seçtiği bir durum değil. Ermeni olabilir, Rum olabilir, Türk olabilir.
Ha, ama kendini Kürt diye satması yalanı burada mevzu bahis. Ermeniyim Ermeni. Ermeni olursa belki o mevkilere yükselemezdi.
Onun için yapmış olabilir. Böyle milletvekilleri de var. Böyle halen de içimizde bu sade Kazım Karabekir'in orduya soktuğu değil. Kürt aile yanında kalmış, Kürtleşmiş, Türk aile yanında kalmış, Türkleşmiş Ermeni yetimleri var. Abdullah Öcalan'ın anası da Ermeni yetimi, babası da Ermeni yetimi. Anası bir Türk aile yanında, babası bir Kürt